Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugün haftanın en önemli günü diyebiliriz. Hem FED toplantısı var hem de saat 3.30'da Amerika enflasyon verisi gelecek. Piyasalar ona kadar açıkçası tetikte bekliyor olacaklar diye düşünüyorum ben. Uzak Doğu piyasalarındaki satış baskısı devam ediyor. Son iki gündür biraz daha negatif ayrışıyorlar. Onun dışında Amerika'ya baktığımızda Amerika endeksleri dünkü kapanışlara yakın seviyelerde trade ediyor. Evet, bugün bu önemli veriler ışığında önümüzdeki günlerde de Haziran ayının ikinci yarısında piyasaların nasıl şekilleneceği belli olacak. Pazar günkü seçimlerden sonra Euro'nun zayıf seyri devam ediyor. Onunla birlikte baktığımızda altında bugünkü hem enflasyon verisi hem de Fed toplantısı sonraki açıklamalardan kendine yeni bir yön bulmaya çalışacak. 2300 doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bizde baktığımızda dün açıklanan perakende satışlar verisi vardı. Orada bir ivme kaybı söz konusu. Aslında baktığımızda <clears throat> hem PMI verileri son 2-3 ayda yavaş yavaş gelen perakende satış verileri gerçekten ekonomide hafif de olsa bir ivme kaybının olduğunu gösteriyor açıkçası. Bu önemli. Çünkü zaten geçen seneden beri uygulanmaya çalışılan rasyonel politika ve sıkı para politikası bunu hedefliyordu. Ancak sonuç almak biraz tahminlerden daha uzun sürdü diye görüyoruz. Dün bu hafta aynı zamanda tahvil bono tarafında ciddi ihalelerin olduğu bir haftaydı. Orada da baktığımızda 2 yıllıkların ve 10 yıllıklarda da ikisinde de biraz artışların olduğunu görüyoruz. 2 yıllıklar 42.95'e yükseldi. 10 yıllıklarda ise 31 baz puanlık bir yükseliş var 28.41'lerde. 2 yıllıkları düşündüğünüzde evet gerçekten 2 yıl sonra enflasyonun %25'lere gerileyeceğini düşünüyorsanız enteresan bir getiri aslında sunuyor. Çünkü şunu unutmamak lazım. Bir hafta, bir ay önce %57-58 olan mevduat faizleri %50 bulursanız bugünlerde kendinizi şanslı hissedebilirsiniz. Bundan birkaç ay sonra da enflasyonun düşmesiyle bu oranlar bile oldukça aranılır hale gelecek. Gelelim borsaya. Borsa dün zayıf bir başlangıçtan sonra beklediğimiz bir tepkiyi verdi. Aslında iyi de bir tepkiydi. Ancak kalıcı olmadığını seansın sonunda gördük. Zayıf bir yükselişle kapadı. Günde iyi <clears throat> yükselişler gösterdikten sonra günün ilk yarısında kapanışın zayıf olduğunu görüyoruz. Ama yine de 10.000 puanın üzerinde kaldı. Tekrar canlanabilmesi için 10.350 puan civarlarını geçip oralarda kalması gerekiyor. Ama şu anda onu gerektirecek bir sebep yok. Zaten dediğimiz gibi haftaya 3 günlük bir bayram tatili var. Hacimlerin de zayıf olduğunu göreceğiz. Dünkü tepkinin sebebi de neydi? Onu da yani piyasada konuşulan tabii ki son dönemlerdeki düşüşün de rolü olduğunu bildiğimiz bu borsaya getirilmesi düşünülen işlem vergisi sosyal medya hesaplarında <clears throat> daha önce konuşulan 10.000'de 2 rakamının yerine 100.000'de 4 veya 100.000'de 2 gibi bir rakamın olacağı söylenmesi tabii biraz morallerin toparlanmasına yeterli olur gibi oldu diyelim. Çünkü sonunda resmi bir açıklama henüz gelmeden bunlara güvenmek çok önemli değil. 10.000'de 2 yüksek bir oran olur işlem vergisi için. Hacimleri düşürür. O yüzden de piyasanın herhangi bir resmi açıklama gelmeden bununla ilgili kalıcı bir şekilde buna tepki vermesini beklememek lazım diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi seanslar diliyorum.
Herkese günaydın. Benim tarafta Aksa Enerji yarın açıklayacak. Yarın akşam seanstan sonra sonuçları görmüş olacağız. Yani beklentim 1.6 milyar TL civarı bir FAVÖK yerinde. Net kar, şimdi FAVÖK tarafını şirkette görüştüm. Hani Mantıklı olduğunu söyledi açıkçası. Yani 1,5-1,6 milyar bir FAVÖK. Net kârda tam anlaşamadık çünkü kesin değil yani, netleşmemiş hala anladığım kadarıyla. Çünkü biliyorsunuz kar tarafı hani artık tahmin etmesi çok zor o tarafı ama FAVÖK biraz daha basit. Tahminime göre yine de şu anda son tahminime göre net kârda işte 1 milyar, 1.1 milyar TL civarı bir net kar olabilir gibi görünüyor. Onun haricinde Alarko açıklayacak Cuma. <clears throat> Cuma'da beklentimiz işte yine 1,5, 1.6 milyar kar olacağı yönünde Alarko'da. Geçen sene 6,5 milyar civarında açıklamıştı. Alarko'da da yani dediğim gibi işte 1,5, 1.6 milyar bir kar görme ihtimalimiz var gibi görünüyor. Ya bu çeyrekte açıkçası görüşüyoruz şirketlerle ama çok bir net bir guidance alamıyoruz. Yani ilk çeyrekte de alamadık. 2024'te ilgili zaten almak çok zor. İlk çeyrekte bile yani açıklanana kadar yani çok zor. Yani bir fikir veriyorlar ama yani kar yönünde özellikle yani bir sapma olabiliyor. FAVÖK'ü tutturuyorlar genelde ama kar sapabiliyor. Göreceğiz yani Alarko'da bir sürpriz olur mu olmaz mı onu takip edeceğiz. Alarko'da dediğim gibi hani son birkaç haftadır da söylüyoruz, iyi yerlerde hala düşüş olmuştu. Yani daha doğrusu sonuçlar açıkladıktan sonra düşüş kaydetti. Ondan sonra toparlayamadı bir türlü. Değerleme olarak hani kesinlikle iyi yerlerde olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 112'lere kadar gelmiş vaziyette, hatta 140'lardan geldik buralara. Alarko'yu beğeniyoruz. Buralardan iyi fiyatlarda olduğunu düşünüyorum. Da Aksa Enerji ile ilgili de yani karını açıklayacak yarın ama biz kardan bağımsız olarak zaten yani yurt dışı operasyonlarını beğeniyoruz. O taraftaki büyümeyi beğeniyoruz. Yurt dışı tarafta doğalgaz santralleri yani çok çalışmadı açıkçası ilk 5 ayda. Çünkü marjlar çok düşüktü. Hani bir elektrik zammı olursa ikinci yarıda onlar da daha iyi çalışacaktır. Yurt dışı tarafta daha iyi olur Aksa Enerji'de. Ama dediğim gibi ilk 5 ay yurt dışı ağırlıklı geçmiş görünüyor. Yurt içi biraz daha zayıftı. Ama zaten orta uzun vadede en çok beğendiğimiz hisse şu anda Aksa Enerji. Enerji tabii enerji sektöründen bahsedersek öyle. Onun haricinde biz yani kardan bağımsız olarak zaten büyüme hikayesini beğeniyoruz. Ucuz olmasını beğeniyoruz. Şu anda hedef fiyatımız bizim 60 liranın üstünde hala. 62 lira civarında son duruma göre. Hala upside'ımız var bu tarafta.
Onun dışında karını açıklayan bazı şirketler var ama ya çok fazla aslında kar var. Mesela Aksu Enerji var. Yani yakından takip ettiğim şirketler değil ama Aksu'nun mesela zayıf gelmiş açıkçası. Burada eksi 10 milyon kar görüyoruz. FAVÖK tarafı 5 milyon. Geçen senenin altında, iki tarafta geçen seneden daha zayıf gelmiş. Alka açıklamış mesela. Yani Alka'da da 70 milyon zarar. Yani genel olarak hani açıklayanlar zayıf açıklamış görünüyor açıkçası. Çok iyi açıklayan pek görmediğimi söyleyebilirim. Yani çok çok gelmiş. Hepsine bakamadık ama Sanica Boru var mesela. Sanica'nın karı daha iyi gelmiş görünüyor. %48 civarında daha iyi geçen sene göre ama onun da FAVÖK'ü çok zayıf. Eksi 230 milyon FAVÖK var. O çok zayıf gelmiş. VRGO var. O yine 28 milyon zarar var. Onun da FAVÖK'ü eksi yine. O da bayağı zayıf açıklamış. Van Gıda, Vanet, Van Gıda evet. O eksi 3 milyon. Sıfır FAVÖK mesela. Onlar zayıf yani. Genel olarak zayıflar düne sanki rastlamış gibi. TR İlaç var mesela. TR İlaç'ın da şeyi iyi gelmiş aslında FAVÖK tarafı. %116'lık bir artış var FAVÖK'te. 122 milyon TL ama zarar açıklamış. Eksi 27 milyon. Bir önceki sene 60 milyonmuş. Artı 60'tan eksi 27'ye dönmüş orada mesela. Sönmez var. Sönmez'de de yine 61 milyon kar. Geçen sene eksi 15'miş. Yani Sönmez'in şeyi iyi. Daha iyi geçen seneye göre. Biraz daha iyi denilebilir karı. Yani çok da fazla önemli şirket, takibimizde olan şirket diyelim. Önemli demeyelim de yok açıkçası bunların içinde. O yüzden hani benim dikkatimi çekenler yani bunlar. Binho var mesela. Yani bu biraz son dönemlerde dikkat çeken bir hisseydi ama orada da hani zayıf bir kar görüyorum. Sadece 1 milyon TL'lik bir kar. Onun da FAVÖK'ü eksi ve karı da sadece 1 milyon. O da mesela zayıf gelmiş. ODAŞ'la ilgili birkaç şey belki söylenebilir. ODAŞ'la dün görüştük. Açıkçası son dönemlerde yani fazla düştü hisseler. Hani bu tarafta bir sıkıntı var mı diye sordum açıkçası şirkete. Yani üretim tarafı, elektrik üretimi zaten gördüğümüz bir veri ve izlediğimiz bir veri. O tarafta bir sıkıntı görmüyorduk zaten. Teyit aldık şirketten de. Üretim gayet iyi gidiyor. Bir sıkıntısı yok. Elektrik fiyatları zaten geçen senenin altında, bu sene öyle gidiyor. O taraftaki genel bir sıkıntı var zaten elektrik fiyatlarında. Üretim ama iyi. Yani ilk yarıda %40 üstündeydi geçen senenin. Çeyrekte pardon, ilk çeyrekte. O açıdan da ilk çeyrekte en azından FAVÖK olarak ODAŞ'ta iyi bir ilk çeyrek göreceğiz gibi açıkçası. Tabii net kârı etkileyen faktörler bu artık çok fark edebiliyor. Net kâr çok tahmin etmesi dediğim gibi zor ama en azından iyi bir FAVÖK sanki göreceğiz gibi ilk çeyrekte.
Bayramdan sonra açıklayacaklar. Cuma günü büyük ihtimal açıklar. Önümüzdeki hafta Cuma açıklarlar sonuçlarını. Yani kötü olacağını sanmıyorum. En azından dediğim gibi faaliyet karı açısından eminiz. O taraf iyi. Ve yani fazla cezalandırıldığını düşünüyorum açıkçası. 8 liralara kadar geldi hisseler. 8'in altına sarkmıştı hatta. Artık buralar oldukça ucuz görünüyor bana. Yani ODAŞ'la ilgili de benim açıkçası buradan sonra artık görüşüm olumluya dönüyor. Onu söyleyebilirim. Çok fazla önerdiğimiz bir hisse değildi ama yani 14 liralardan 8 liralara gelen bir hisse. Ucuz açıkçası. Yani hisseleri götürecek şey elektrik zammı olabilir belki. Bir de iyi çeyrek kar açıklaması. Yani ilk çeyrek dediğim gibi FAVÖK'ü iyi gelirse beklediğim gibi o da bir hareket yaptırabilir. Dediğim gibi ODAŞ'ta dikkatimi çekiyor, şu anda ucuz görünüyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler herkese.
Herkese merhaba. Bugün logo yazılım, Kalekim Kimya ve Başkent Doğalgaz temettü dağıtıyor olacak. Logo tarafında 4 liralık bir temettü dağıtılırken Kalekim 14 kuruş, Başkent Doğalgaz'da 2 lira 20 kuruş temettü dağıtıyor olacak. Detayları günlük bültenimizde bulabilirsiniz.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.